Evet arkadaşlar, size bir videomda petekten nasıl hava alabiliriz onu göstereceğim. Peteğimizin belirli kısımları ısınmadığı takdirde peteğimizde hava vardır ki buna dikkat etmemiz gerekir. Havayı nasıl alıyoruz? Peteğin sağında veya solunda projör tapası olan bir yer var. Şurada gösterdiğim projör tapası ve ucunda tornavidalık bir yer ya da projör anahtarı varsa elinizde projör anahtarıyla sola doğru çeviriyorsunuz ve ses geliyor, yani hava sesi geliyor. Ta ki bu su gelene kadar bu şekilde bekliyorsunuz. Bu su geldikten sonra biraz daha akıtın ki tamamen içerisindeki hava boşalmış olsun ve peteğimiz ondan sonra ısınmaya başlayacaktır. Bunun bazen havadan ziyade kombiye su bastığımız takdirde fazla basınçtan dolayı kombimiz de arızada kalabilir. O zaman da suyunu, bak gördüğünüz gibi su böyle bu şekilde akıtıyoruz. Ondan sonra sıkıyoruz güzel bir şekilde ve bunu bu şekilde olayı bitirmiş oluyoruz. Güzel bir şekilde. Ondan sonra peteğimiz başlıyor ısınmaya ve şu anda da ısınmaya başladı. Bu tür şeyler yaşanabilir. Bu her zaman için geçerli değildir. Ya kombiye suyu fazla bastığımızda ya da peteğimiz ısınmadığı takdirde. Bazen arkadaşlar hadi ben peteğim çok ısınsın deyip gidip hava alıyor. Gerek yok. Onu yapmayın. Sadece hiç ısınmıyorsa vanalarını kontrol edin. Vanaları nasıl kontrol ediyoruz? Öncelikle vanaların sola doğru, sağa doğru kapalı, sola doğru açık olaraktan kontrol ediyoruz. Eğer ki kontrol ettiğimizde sola doğru açık ise bu peteğimiz ısınacaktır. Ya da ısınmıyorsa kombimiz arızalıdır. Ona kontrol edip bakacağız. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.